Günaydın arkadaşlar. 26 Şubat 2021 Cuma, haftanın son işlem günü, haftayı kapatıyoruz. Şimdi piyasalar dün akşam itibariyle bir hızlandı. Önemli hareketler var. Onları paylaşacağım sizinle. Dün gece bir yayın yapmıştım. Aslında yayında biraz hani üzerinden geçtik. Kısa bir video oldu ama yani neticede bir uyarı videosuydu aslında. Mesajı alan bir şekilde almıştır diye düşünüyorum. Şimdi neler oluyor? Şimdi Amerika 10 yıllık tahvil faizlerinde ciddi bir yükseliş oldu. Sert bir yükseliş oldu. Bir anda 1.50'ye geldi. Bugün sabah itibariyle baktığım zaman 1.48. Evet, 1.48 şu anda saat 9.30. 10 yıllık tahvil faizleri 1.48. Şimdi neden önemli bu 10 yıllık tahvil faizleri? Bu böyle sene başına girerken bir civarında filandı. Hani böyle bir düzenli bir yükselişi vardı. Fakat hani nereye kadar gider? Bir yerden döner mi? Kalır mı? Fakat iyi izlemek gerekiyor diye konuşuyorduk. Ki işte bütün yayınlarda ben mümkün mertebe hep Amerikan 10 yıllık tahvil faizlerine değiniyordum. İşte yükseliyor bakın, bakın yükseliyor, yükseliyor diye. Neticede işte 1.20'leri de gördük. Bu hafta çok hızlı bir şekilde bir anda 1.32'ler, 33'ler geldi. Sonra 1.42'leri gördük ve 1.50'leri gördük. Hatta 1.60'ı an itibariyle dün 1.60'ları da gördük. Sonra indi. Şu an 1.48'de. Şimdi 10 yıllık tahvil faizleri neden önemli? Şimdi sonuçta dolar ana vatanı Amerika ve Amerika'da dünyanın önemli bir para birimi, yani rezerv para birimini elinde tutuyor. Dolayısıyla bunların vereceği, yani bu tahvillerin getirileri çok çok önemli. Risk, yani bütün baktığınız zaman, yani biz diyoruz mesela bizim faizimiz yüksek, işte başka yerlerde getiri var, orada burada filan diyoruz ama bütün bunların üstünde burası asıl güvenli liman, asıl işte değerli olan faiz burada. Bir şekilde şu anda dünyada bu faizler de böyle yükselince dünyada her yerde paralar, yani dolarlar, öyle söyleyeyim, paralar, dolarlar Amerika'ya koşuyor. Yani ana vatanına gidiyor. Bu yüksek faize gidiyor şu anda. Dolayısıyla bu sıcak para sadece şöyle söyleyeyim, bütün ülkelerden çıkıyor. Yani bu sadece Türkiye'den bir çıkış değil. Dünyada işte bütün ülkelerden bir çıkış var. Ama bizim farklı hassasiyetlerimiz var. O nedenle biz kurun içeride hani böyle bir yanda hani dolar 7.44'ü görmüştü. Şu saatlerde de zaten 7.45 civarında. 7.45'te, yani hani dolardaki bu atan sebebi ve birçok şeyin sebebi, oraya da geleceğim. Önce bir 10 yıllıkları bir tamamlayalım.
Yani dünyadan şu anda para Amerika'ya gidiyor, tahvile gidiyor. Yani tahvil faizi ana vatanına gidiyor aslında, öyle bakabilirsiniz. Bu ne demek arkadaşlar? Sıcak paranın buraya gidiyor olması demek her yerden bir çıkış var. Hem ülkelerdeki paralar yer değiştiriyor. Yani yer değiştiriyor derken o tarafa gidiyor. Mesela bizde de şu anda hep bir sıcak paradan bahsediyorduk. Yani son aylarda gelen, özellikle yüksek faizimize gelen, bizdeki o bizim de tahvil faizlerimiz dünyada getirileri içerisinde en iyilerinden bir tanesi, tahvile geliyorlardı. Yüksek faize geliyorlardı. Şimdi Amerika'daki bu 10 yıllıkların dolar üzerinden bakacaksınız buna. Dolar üzerinden artık 1.50'leri üzerine çıkması ile beraber hiç risk içermeyen, risk içeren bir yerde kalmaktansa şimdi buradan da bir şekilde para çok hızlı bir şekilde çıkmaya başladı. Yani sadece bizden çıkmıyor, yanlış anlamayın. Dünyanın her yerinden para o tarafa doğru gidiyor. Hatta merkez bankalarından da bir tepki var. Onu da paylaşacağım sizinle. Dünyadaki merkez bankalarında. Şimdi para o tarafa doğru gidince her yerden çıkıyor. Mesela borsalardan çıkıyor. İşte borsalarda zaten 2 gündür sert bir satış dalgası vardı. Dün biraz da derinleşti bu. Bunu da söylemiştim yayınlarda. Bakın işte günlerdir, aslında haftalardır bakın borsalardan da çıkış var. Ve hani borsalar çok şişti. Aman dikkat etmek gerekiyor. Hani yeri geldiğinde hep konuşuyoruz. Ben de yayınlarda hep bunu belirttim. İşte borsalarda fiyatlamalar olması gerekenin çok üstünde. Zaten bir çıkış var. Hep Amerika'daki rüzgarı takip ediyoruz. Amerika'da önce başlıyor, sonra tüm dünyaya yayılıyor. Dolayısıyla da hani oradan bir geleni görüyorduk yani. Hani şey, bir laf vardır ya, geliyordu gelmekte olan diye. İşte aynen öyle, geliyordu gelmekte olan. Dün borsalarda da satışlar devam etti. Hem yabancı çıkıyor hem de bir panik havası oluyor böyle durumlarda. Bu panik havasıyla içeride de satışlar bir şekilde artıyor arkadaşlar. Bu panik dalgasıyla herkes elindekini satmaya başlıyor. Şimdi saat 10'da borsa açılacak. Henüz daha açılmadı. Dün işte yine bir 480, şöyle söyleyeyim, şuradan bakalım. Yani şu anda 1480 civarında gösteriyor BIST 100 endeksi. Ama bugün satış dalgası devam eder borsalarda. Bir onu söyleyelim. Yani para çıkışı olacak. Çünkü yani akşam işte Amerika piyasaları, Asya piyasaları da açıktı. Oralarda da sert satış dalgaları devam etti. Yani satışlar devam ediyor. Bu bugün de İstanbul'da, yani Türkiye'de, burada da borsalara yansıyacaktır arkadaşlar. Ki yansımıştı, işte devam edecek, öyle diyebilirim. Diyelim ne kadar gider kısmı ucu açık, onu bilmiyoruz şu anda, ucu açık. Dolayısıyla da hani para çıkıyor. Yani özeti şu: para tüm dünyadan Takır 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 Amerika'daki 10 yıllık faize gidiyor. Sıcak paranın o tarafa gitmesi her yerden para çıkıyor anlamına geliyor. Borsalardan çıkıyor, diğer ülkelerdeki faizlerden çıkıyor ve o tarafa gidiyor. Şimdi gelelim bize. Altına da gelelim. Altından sonra bize gelelim. Şimdi ons altında tabii ki çok hızlı bir düşüş oldu. Bunu da zaten hafta içerisinde izliyorduk. 1800 dolarların altına geldi. Yani bir ufaktan çıktı ama şimdi tahvil altını da etkiliyor. Yani onsu etkiliyor. Bakın ya altın bizim ülkemizde yani gerçekten o kadar çok altın yatırımcısı var ki ben bile inanamadım. Yani özellikle yani gerçekten çok şaşırdım. Yani bu kadar altın aşkı yani altın, ciddi bir altın aşkı olduğunu gördüm yani. Dün gece bile hani mesaj atanlar vardı altın alayım mı falan diye. Yani birebir zaten cevaplamıyorum. Öyle bir zaten yasak yani bir yatırım danışmanlığı bizim yapmamız yasak. Ben sadece yorumcuyum burada, bilgi veriyorum. Neler oluyor, neler olabilir kısmına yatırımlarınızı siz yönlendireceksiniz. Şimdi ons altın da tahvile bağlı olarak, tahvil faizine bağlı olarak baskı yiyor. Yani aşağı iniyor. Şimdi burada faizler yükseldikçe onsta düşüş olacak. Yani ons altın düşecek arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ama biz ülkemizde gram altına yatırım yapıyoruz. Yani %90 çok büyük bir kesim gram altın alıyoruz. Dolayısıyla gram altının şöyle bir artısı olacak. İçeride kur yükseliyor. Hani ons düşse bile gram oradan dolar destekliyor dolar kuru. Dolar kuru yükseldikçe gram altında oradan destek alacak ama onsun düştüğünü unutmayalım. Yani dünyada arkadaşlar altın düşüyor. Düştü, düşecek. Onu söyleyeyim. Dünyada altın düştü, düşecek. Neden? Çünkü hani tahvil faizleri çok yükseldi. Bunun da sebebi var. Onu da söyleyeyim. Şimdi bir kere şunu bir kavrayalım. Ons düşüyor dünyada fakat Türkiye'deki altın aynı altın mı? Tabii ki aynı altın ama dolar kuruyla çarpıldığı için, burada fiyatlama bu şekilde olduğu için ki dünkü videomun altına çok detaylı detaylı arkadaşlar yazmış. Oradan bakarsınız. Dolar kuruyla çarpıldığı için arkadaşlar içeride altın dünyadaki kadar düşmez. Oradan desteklendiği için bakın şeydir yani yükselir, hatta bir miktar yükselir. 420 TL idi biraz önce baktığımda. Şuradan hemen tekrar bir bakayım. 421 TL, hatta 421 TL. Neden? Kur yükseliyor içeride dolarla çarpıldığı için. Şimdi tahvil niye yükseliyor? 10 yıllık tahvil faizleri, enflasyon beklentileri arkadaşlar. Enflasyon beklentileri artık had safhaya ulaştı. Geçen hafta ne demiştik? Powell'ın konuşması çok önemli demiştik. Powell da ne yaptı? Aslında hiçbir şey yapmadı. Su akar yolunu bulur dedi ve işi akışına bıraktı. Dedi ki bizim hiç öyle bir kaygımız falan yok. Enflasyon da yükselirse yükselir dedi. Bir şekilde dedi baş ederiz dedi. Hani öyle ucunu açık bıraktı. Tabii teşvik paketi görüşmeleri devam ediyor. Ediyor derken hani orada da artık neticelendi. Yani neticelenmeye vardılar.
Fakat hani neticelenmeye vardılar da hani orada yine teşvik paketi de enflasyona koş koş yaptığı için, çünkü çok para aynı zamanda enflasyon getireceği için bir taraftan da arkadaşlar enflasyon beklentileri had safhaya ulaştı. Artık piyasalar bu enflasyon beklentilerini satın almıyorlardı. Hep borsada risk satın almak istiyorlardı ama şu anda riskten kaçıyor piyasalar. Yani bütün dünya şu anda riskten kaçıyor. Borsalardan çıkışta bu sebeple tahvil faizleri gibi enflasyondan koruyacak daha önemli bir faiz artışı varken burada piyasada risk iştahı indi, bitti öyle söyleyelim. Dolayısıyla da o aylardır süren risk iştahı yerini bir şekilde enflasyonun yükseleceği beklentileriyle güvenli liman, kendini koruyabileceği, paranın kendini koruyabileceği yer Amerikan tahvili. Dolayısıyla da bu tahvil faizlerine şu anda bütün dünyadaki para buraya akıyor. Öyle diyebilirim. Hani onun açıklamasını da o şekilde yapmış olayım arkadaşlar size. Şimdi devam edecek olursak gelelim bizim içeride dolarımız ne olur kısmına gelelim. Şimdi arkadaşlar dolar şu anda işte dün zaten 7.44'ü görmüştü. Sabah itibariyle de işte piyasalarda açıldı yavaş yavaş 7.45'te şu anda. Şimdi neler olur kısmı bizim biraz hassasiyetimiz var. Hani bu bizde var, bir de Güney Afrika. Şimdi bizdeki durum şu. Mesela şu anda dünyada merkez bankalarından bir şey geliyor. Tahvil tepkisi geliyor. Yani tahvil tepkisi dediğim hani alımlar geliyor. Yani hani faizler bu kadar yükselince Amerika 10 yıllık tahvil faizlerine mesela Avustralya Merkez Bankası diyor ki 3 yıl vadeli tahvil faizlerini düşürmek için 2,5 milyar dolarlık alım gerçekleştirdi. Güney Kore'de gelecek aylarda tahvil alımına başlamayı planladığını duyurdu. Bazı merkez bankaları buna tepki veriyor. Bu tahvil faizinin bu kadar yüksek yükseldiğine dair tepkiler veriyorlar. Ama işte mesela Japonya işte biraz daha beklemeyi tercih ediyor. Fakat hani bir taraftan da hem tepki var hem de yavaş yavaş tahvil alımına onlar da yöneldiler. Şimdi bize gelecek olursak biz maalesef şöyle bir durumumuz var bizim. Yani bu hafta hep böyle Merkez Bankası'nın rezervlerini konuştuk biz. Yok rezervler işte artık bu iş hani böyle siyasi arenada da konuşulmaya başlandı. Bir takım açıklamalar da var. Zaten hassas bir haftadan da geçiyoruz. Yani tam konuşmalar, yani bunu konuşmaların üzerine bunların oluyor olması bir şekilde yani bilemiyorum. Şimdi herkes bir pozisyon alıyor. Merkez bankaları bir pozisyon alıyor dünyada. Kendilerini elindeki işte rezervlerle, tahvil alımıyla vesaire bir şekilde hani o ülkedeki dengeyi sağlamaya çalışıyorlar. Bizim handikapımız şu. Evet, dolar çok aşağı gelmişti. Bu gelmesinin sebebi arkadaşlar neydi? Biz faizleri çok yükselttik. Faizler çok yükselince %17'lere gelince dünyanın en yüksek faizi, risk iştahı açık olan piyasa Geldi içeride işte dolarını bozdu, içeri dolar akışı oldu, gittiler faizimize girdiler yüksek faiz verdiğimiz için. Dolayısıyla içeri bir anda böyle sıcak para döviz girince bizim dövizimiz ne oldu? Aşağı indi. Yani neleri konuştuk biz? 6'ları 6,5 liraları konuştuk ama bunun gerçekçi olmadığını her seferinde ben söylüyordum. Evet, yabancı kuruluşlar, uluslararası kuruluşlara baktığınız zaman hep bu rakamları veriyorlardı. Yani bu bir algı yaratma operasyonu aslına bakarsanız o dünya bankalarının yaptığı. Daha fazla nasıl sömürürüz burayı? İnsanlar işte ellerindeki dövizi bozsunlar, işte altılara gelecek bak. Ki gelen yorumlar da vardı. Yani bakıyordum ben hani hatta yani altı falan güldüm böyle yayında. Ona da tepki gösterilmiş. Yani bu bir algı operasyonu çok olduğu belliydi. Neden buradaki bizi gelip burada o keş para, sıcak para burayı sömürüyorken bizim elimizdeki dövizleri de sattırmaya çalışıyorlardı bir taraftan. Yani oralara o kadar aşağı inmesi hani çok zordu ama hani süreç çok uzun devam edecek olursa ve gerçekten daha da fazla para gelirse, daha da fazla faiz olursa o başka bir yere evrilirdi. Ama bizim olduğumuz konum biraz biz hassas. Biz çünkü Merkez Bankası'nın rezervlerinin konuşulduğu bir şeydeyiz ve maalesef çok güçlü bir rezervimiz olmadığını biliyoruz. Dolayısıyla hani buradaki açığı nasıl kapatacağız kısmı var. Şimdi daha önceki geçmiş senelerde biliyorsunuz hani çok yükseldiği zaman döviz, dolar işte bir anda o 2018 şokunu falan hatırlayın. Sonrasında ne yapmıştık? Hep müdahalelerde bulunmuştuk. Yani hep dolar satmıştı. Yani Merkez Bankası işte rezervleri bitirdi ya, ya da o rezervlerin azalması, hep rezervlerden bahsediyoruz ya. İşte hep böyle zamanlarda işte kur yukarı çıktığı zaman işte onu baskılamak için satıyorduk. Öyle söyleyelim ama şu anda nasıl bir hamle gelecek bilmiyorum. Çünkü tek bir aslında durumumuz kaldı şu anda. Eğer yani bu dolar bu şekilde şu an böyle para böyle takır takır çıkıyorken kur çıkacak. O belli zaten. Yani hani 7.44'ü görmüş. Bu sıcak para Amerika tahvillerine gittiği sürece ne olacak? İçeriden para gidiyor. Yani dolar alıp gidiyorlar bunlar. Paralarını alıp gidiyorlar. Öyle olunca ne oluyor? İçeride de kur yükseliyor. Otomatikman yükseldi. Yani ve yükseliyor. Yani bu devam ettiği sürece böyle olacak. Dolayısıyla hani buna bir hazırlıklı olmamız gerekiyor. Ondan sonra bunun yanında şimdi Merkez Bankası'nın elinde şöyle bir durumumuz var. Biz bu kuru nasıl aşağı düşürürüz? Aslında hani hemen hemen elimizde tek silah kaldığını söyleyebiliriz. Bu da faiz. %17 olan politika faizimizi Merkez Bankası'nın Mart ayında toplantısı var. Yani hani yapılacak ne olur?
Faiz yükseltilir. Şu anda elimizdeki tek silah o. Faiz biraz daha yükselebilir kuru düşürmek için arkadaşlar. Hatta büyük bir artış da olabilir. Çünkü hani hakikaten kur buradan bir anda 8-8,5'lara zıplarsa, yani şu an çünkü ortalık böyle hakikaten çok alt üst, piyasalar alt üst olmuş durumda. Çok hassas bir dönemden geçiyoruz. Burada kurların biz bir anda hani çok yukarı attığını görebiliriz. Yani bir anda 8'ler 8,5 liralar çok rahat gelebilir. İşte orada Merkez Bankası'nın müdahalesi ne olacak kısmına hani şu anda aklıma faiz geliyor. Başka bir şey gelmiyor. Faizi yükseltebilirler diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi dolar endeksine bakalım. Amerika dolar endeksi de tabii ki doğal olarak 90.400'de bir yükseliş var bugün. Ama öyle aman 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 yani 91 binleri de gördüğümüz için öyle bir şey yok. Yani Amerika aslında hem kendi parasını, doları kurtarmak hem de yani hani tahvil paraları kendine çekebilmek için bu 10 yıl tahvil faizlerini işte bir şekilde şey yapıyor. Yani beklenti buraya götürdü. Öyle söyleyelim yani beklenti buraya götürdü. Onun dışında ekleyeceğim başka bir şey var mı? Tabii bugün sabah saatlerinde şimdi ben bu yayını vereceğim. Gün içerisinde her şey yani olabilir. Şimdi şu olabilir. Yani şunu soracaksınız. Altın alayım mı, onu vereyim mi, bunu satayım mı? Şimdi ani hamleler yapmak için şey bir dönem. Yani hani zor bir süreç ve hani panik havası çok oluşuyor böyle zamanlarda. Hep bahsederiz ya, küçük yatırımcı panik panik panik. Şimdi küçük yatırımcının yaptığı en büyük hatalardan bir tanesi panik olduğumuz zamanlar. Dolayısıyla zaten hani yerleşikler elindeki, panik yapmayalım bir kere onu söyleyeyim. Yani panik yaptığımız an hata yaparız. Eyvah bir şey kaçıyor dediğimiz an hata yaparız arkadaşlar. Şu anda hani borsada biraz hani şey durum biraz karışık, onu söylüyorum, riskli. Çünkü borsa satış dalgası hızlanabilir gün içerisinde. Ondan sonra zaten dolarda bekleyenler, yani döviz olanlar daha doğrusu uzun zamandır bekliyor, onu biliyoruz. Ve yerleşiklerin döviz satmadığını biliyoruz. Çok az bir kesim döviz sattı. Hatta son 12 Şubat haftasında ciddi de bir alım oldu. 2.7 milyar dolarlık da bir alım oldu. Yerleşikler dövizini bozmadı. Yani işte o aylardır mırın kırın, işte öldük bittik Hatice Hanım, ne yapacağız, ne edeceğiz, ne yapacağız, ne edeceğiz diyordunuz. Yani biz mahvolduk, öldük, bu kadardan aldık, 8'den aldık, 8.5'tan aldık, mahvolduk. İşte şimdi yani artık maliyetler yükseliyor. Maliyetler yükseliyor. Dolayısıyla da Hani yüksek maliyetlerinizde kur yükseldiğinde siz de maliyetlerinizi kurtarabileceksiniz. Öyle diyelim arkadaşlar. Altın cephesinde anlattım zaten. Yani ons dünyada düşer. Şu andaki bu anlattığım şey hani çok uzun vade için değil. Hep şey diyorsunuz. Ya bugün böyle dedin, yarın öyle oldu, yarın öyle. Yani şimdi arkadaşlar bakın, Amerikan tahvil faizleri işte bir anda şey oldu. Yani bir anda 1.60'a geldi. Yani çok hızlı bir gecede geliyor bu rakamlara. Şimdi içeride Türkiye'ye buraya gelen o para, o sıcak para, sizce bunun hesabını yaptı mı? Bence yapmadı. Bu nedenle de böyle bir panik havası ve daha hızlı bir çıkış. Ve hani mümkün mertebe ne kadar dolar toplayacaklar, ne kadar çıkacaklar. Onlar da bunun hesabını bilmiyordu. Anlık böyle piyasalara değişebiliyor. Hani biz anlık ayak uydurmaktansa uzun vadeli pozisyonlar almakta fayda var. Ama günlük iş çevirenler var. Onlara bir şey diyemiyorum. Onlar zaten an be an takip ediyorlar. Daha yakından takip etmeleri lazım. Şu an panik yapmamak lazım. Dünyada altın düşse de şu an kısa vadede içeride biz ülkemize bakalım. Biz de altın kısmı kurdan etkilenecek. Dolayısıyla da öyle çok aman aman bir düşüş olmayacak arkadaşlar. Hatta dolar yükseldikçe altında yükseldiğini göreceğiz. Onu söyleyeyim. Gidip de altın koşayım, hadi ben gideyim altın alayım şimdi, hadi gideyim dolar alayım şimdi. Yani şu saatten itibaren hani ben böyle bir şey demiyorum. Gidin koşun, hadi alayım, hadi bu tamamen şu saatten sonra tamamen sizin tercihiniz ve risk. Böyle zamanlarda riskleri azaltırsınız. Ondan sonra nakitte kalırsınız ki yani yaptığım videolarda, hatta bundan birkaç video öncesi de şunu söyledim. Bakın borsalarda çok büyük bir şişme var. Bunu hep söylüyordum zaten. Buralarda ciddi bir satış gelir. Ve nakitte kalmakta fayda var. Nakit dediğim, ben nakit illa TL olması gerekmiyor zaten. Nedir bu? Adına bunu döviz de diyebilirsiniz. TL diyebilirsiniz. Neden fayda var? Çünkü hemen tamam altın da hemen dönüyor ama hani dünyadaki altını da onsu da çok bilmiyoruz. Yani hani işte bakın bu da anlık değişebiliyor. Dolayısıyla da hani nakit böyle zamanlarda biraz hani bu tarz zamanlarda düşen bir şeyleri almak için fırsat olarak değerlendirilebilir. Şimdi gün içerisinde nerelere gidiyor? Rakamlar biraz daha netleşecek ve aşağıya geldiğimizde, yani günü nasıl kapatıyoruz kısmı çok önemli olacak arkadaşlar. Onu söyleyelim. Ama panik yapmayın. Borsadakiler zaten çok iyi biliyorlar. Borsada satış bugün devam eder. Risklerden kaçınma haftası. Ama zaten uzun vadeli bir yatırımcıysanız hiç korkmanıza gerek yok. Hani attım benim hiç ihtiyacım yok orada kalsın diyorsanız eyvallah diyorum ben. Durum böyle. Herkes kendi riskine göre, bekleme süresine göre pozisyonunu almalı diye düşünüyorum arkadaşlar. Birkaç video önce demiştim nakit kraldır, cash is king.
Ve dolayısıyla da hani öyle bir döneme giriyoruz gibi duruyor arkadaşlar. Neden? Neden? Çünkü birçok şeyin fiyatı düşecek ve oralardan alma fırsatımız olacak. Evet. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmadıysanız da abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın efendim.